Değerli kardeşlerim, ezan-ı Muhammedi İslam'ın şiarından, İslam'ın sembollerinden birisidir. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle ve men yuazzim şeairallahi fe inneha min takvel kulub. İslam'ın şiarından olan şeylere hürmet eden kişi kalbinde takva taşıyor demektir. Yani ezan-ı Muhammediye hürmet etmek, saygı göstermek kalbimizdeki takvayı gösterir. Ezan-ı Muhammediye hürmetsizlik etmek kalbimizde takvanın gittiğinin en önemli göstergelerinden birisidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: "İzâ semi'tumun nidâe fekûlû misle mâ yekûlul müezzin." Ezan okunduğu zaman müezzin ne diyorsa siz de onu tekrarlayın. Ezan-ı Muhammedi okunmaya başlandığı zaman Allahu Ekber, Allahu Ekber diye ezan-ı Muhammedi başladı. Biz de hemen susacağız. Biz de Allahu Ekber, Allahu Ekber söyleyeceğiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye müezzin söylediği zaman biz de Allahu Ekber, Allahu Ekber diyeceğiz. Müezzin eşhedü en la ilahe illallah dediği zaman biz de makamlı olmasa da eşhedü en la ilahe illallah diyeceğiz. Müezzin eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediği zaman biz de tekrarlayacağız. Müezzin hayye alen salah, haydi namaza dediği zaman la havle ve la kuvvete illa billah diyeceğiz. Müezzin hayye alel felah, haydin kurtuluşa, kurtuluş burada, gelin camiye dediği zaman la havle ve la kuvvete illa billah diyeceğiz. Müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber dediği zaman biz de onu tekrarlayacağız. La ilahe illallah dediği zaman da biz de la ilahe illallah demiş olacağız. Sabah ezanında es-salatu hayrun minen nevm, namaz uykudan daha hayırlıdır. Ey Müslüman terk et yatağını dediği zaman müezzin, ki bunu Allah adına söylüyor, biz de sadakte ve berirte, doğru söylüyorsun ey müezzin demiş olacağız inşallah. Ve ezan bittiği zaman da ezan duasını mutlaka okumalıyız. Aslında biz ezan duasını okurken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dua etmiş oluyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyorlar ki, kim ezanı dinledikten sonra bu duayı, vesile duasını okursa hallet lehu şefaati yevmel kıyame, kıyamet günü benim şefaatim ona gerekli olur buyuruyor. Peki ezan duası nasıl okunur? Şu şekilde okunur. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve's-salâtil kâime âti Muhammedenil vesilete vel fadile veb'athhu makamen mahmuden illezî vaadteh inneke lâ tuhliful mi'ad.
Bu şekilde inşallah okuyalım. Ve dereceter rafi'a ifadesi hadisi şerifte yoktur. Onun için özellikle o bölümü okumadım. Manası nedir? Allahümme, ey Allah'ım, Rabbe hâzihi daveti tammeti, şu tam olan namazın ve salatil kaimeti, kılınmak üzere olan namazın sahibi olan Rabbi olan Allah'ım, ati Muhammedenil vesilete vel fazilete, Muhammed Aleyhisselam'a vesileyi, fazileti, üstünlükleri ikram eyle. Ve ba'athhu makamen mahmuden illezî vaadtehu. Allah'ım ona vaat ettiğin makamı mahmuda onu ulaştır Allah'ım. İnneke la tuhliful mi'ad. Sen verdiğin sözden dönmezsin ya Rabbi. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu vesilenin büyük bir makam olduğunu, umarım ki Allah bana nasip eder dediği ve tevazu gösterdiği o makamı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme vermesini Rabbimizden niyaz ediyoruz, temenni etmiş oluyoruz ve böylece Peygamberimizin şefaatine nail olmuş oluruz inşallah. Hulasa ezan-ı Muhammedi okunduğu zaman susalım, konuşmayalım, müezzinin dediklerini tekrar edelim ve sonunda da mutlaka bu ezan duasını da okumuş olalım inşallah. Şunu da unutmayalım, ezan namaza davettir. Asıl icabeti namaza koşmaktır. Allah bu şuuru hepimize nasip eylesin.